Sıradan başlayan bugün Elif'in hayatında unutulmaz bir güne dönüşecekti. Elif gözlerini açtı. Pencereden içeri sıcak bir güneş ışığı süzülüyordu. Ama bu güneş diğerlerinden farklıydı. Sanki onu bir maceraya çağırıyordu.
Sun.
Kahvaltı zamanıydı. Masaya oturdu. Tam o anda süt kutusu canlandı ve dans etmeye başladı. Elif şaşkınlıkla bakakaldı.
Milk.
Bu tuhaf anı unutmaya çalışarak hazırlandı. Kapıdan çıktığında sarı bir okul servisi onu bekliyordu. Ama şoför ona sadece göz kırptı. Sınıfa girdiğinde öğretmeni tahtada bir soru sordu. Ama Elif'in aklı hala o dans eden süt kutusundaydı.
Teacher.
Ders bitince arkadaşlarıyla Luna Park'a gittiler. Salıncağa bindiler. Eğlence zamanıydı. Ama Elif bir ses duydu. Süt kutusu geri dönmüştü.
Fun.
Ertesi gün pazarda annesiyle gezerken bir havuç onlara göz kırptı ve konuşmaya başladı. Elif artık hiçbir şeyden emin değildi.
Carrot.
O gece Elif yatağına uzandığında gözlerini kapatmadan önce tek bir şey düşündü. Bu bir rüya mıydı yoksa yeni bir hayatın başlangıcı mı?
Night.
Ama gerçek macera henüz başlamamıştı. Bu sadece fragmandı.